Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, şunu iyi bilin ki insan vücudunda küçücük bir et parçası vardır. Küçük bir et parçası vardır. Eğer bu et parçası sağlam olursa, sahih olursa diğer azalardan sudur edecek fiiller de sağlam olur, sahih olur, güzel olur. Eğer bu et parçası bozuk olursa, fasit olursa diğer azalardan sudur edecek fiiller de bu bağlamda bozuk olur, fasit olur. Ondan güzel, hayırlı işler çıkmaz. Peki bu et parçası nedir? O da kalptir buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Bal küpü, bal küpü bal, sirke küpü sirke sızdırır. Yani bir şey içinde ne barındırıyorsa dışarıya aksettireceği şey, vereceği şey odur. Kalp Allah sevgisiyle doluysa, müminlere karşı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sevgi ve muhabbetle doluysa o kalp efendim öyle bir etki yapacak ki diğer azalardan da Allahu Teala'nın sevdiği işler ortaya çıkacak. Güzel namazlar ortaya çıkacak. Kur'an-ı Kerim tilaveti ortaya çıkacak. Oruçlar ortaya çıkacak. Hayır hasenat ortaya çıkacak. Ama kalpte bozukluk varsa Allah muhafaza bu sefer diğer azalardan da böyle e, namaz kılma gibi, oruç tutma gibi, hayır hasenat yapma gibi, cihat etme gibi güzel ameller çıkmaz. Genelde adam namaz kılmıyor mesela veya e, kötü bir ahval üzerinde diyor ki hocam benim kalbim temiz diyor. Yalanın daniskası yani bu. E niye? Çünkü bu hadisi şerife göre ben bakıyorum yani. Senin demene veya benim dememe göre değil ki. Kalp temizse güzel eylemler ortaya çıkar, güzel fiiller. E senin azalarından, ağzından güzel söz çıkmıyor. Efendim e, o bedeninle Allah'ın huzurunda durmuyorsun. Benim kalbim temiz diyorsun. Yok. Sen, sen bu sözünde sadık değilsin. Kalp temiz olsaydı azalardan güzel fiiller, eylemler çıkardı. Rabbim yevme la yenfa'u malu ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. O gün mahşer gününde ne mal ne evlat hiçbir şey fayda vermeyecek. Sadece kalbi selim ile gelenlerin imanı fayda verecek. Rabbim kalbimizi kalbi selim eylesin. Yani sırf Allah'ın rızası dolmuş, Kur'an-ı Kerim'in nuru dolmuş, böyle temiz, pak, safi bir kalp. Bu niye önemli? Allah Celle Celaluhu bu kalbimize öyle bir özellik koymuş ki fıtratına, kalp iyi ile kötüyü ayırt etme özelliği vardır. Bir hadis-i şerif de Vabiri radıyallahu anh, affen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki, e, soruyor, iyi nedir, kötü nedir diye sorduğu zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a e, o diyor ki kalbine sor diyor. Kalbine sor. Kalbinin itminan ettiği, yani huzur bulduğu şey iyidir. Kötü, yani daraldığı, sıkıldığı şey ise kötüdür. Kalbine sor.
Onun için bizde bir darbu mesel olmuştur. Müftü fetva verse de sen ne yap? Kalbine danış. Özellikle bu çetrevelli efendim banka işlerinde efendim bir fetva duyuyorsun ama gönül ne yapmıyor? Tam kani olmuyor. Çünkü kalpte öyle bir özellik var ki bu iyi mi kötü mü onu ne yapar? Ayırt edebilir. Ama hangi kalp? Kalbi selim olacak, pak olacak, fıtratı bozulmamış kalp olacak. İşte bu Allahu Teala'nın bize ikram etmiş olduğu nimetlerden bir tanesidir. İşte kalp bozulursa o zaman yanlışlar içerisinde oluruz. Allah muhafaza hatalar içerisinde oluruz. Ama bulunmuş olduğumuz işin yanlışını ayırt edemeyiz. Çünkü kalbimizdeki o özellik bizden alınmıştır. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yapılan günahların kalbi karartacağına dikkat çekmek için yapılan bir hata bir nokta gibi karartır. Bir hata daha iki nokta, üç nokta böyle kalp en son kapkara kesilir. Ondan sonra zifiri karanlıkta önünü göremezsin. Rabbim kalp katılığından bizleri muhafaza eylesin. Onun için en azından tövbe istiğfar sabunuyla amel defterimizi, kalbimizi temizleyeceğiz.